3 avcı, tek hedef. Ama bu hedef düşündüğünüz kadar kolay lokma değil. Her saniye bir plan, her saniye bir risk. Kim av, kim avcı? Bunu sonunda göreceğiz. Hazırsanız bu Manhunt başlasın! Tabii ki de benim seslendirmem ile.
Hazır mısınız abi ben?
Hı, bir dakika böyle.
<laughs>
Oh, oh.
Ya bir rahat, rahat dur amına koyayım.
Ya düzgün duralım.
Ne diyorsun ya? Seni bak portakal soyar yerim ha.
Başladı adam, başladı.
Lan başladı lan başladı gerizekalı.
Ben köye gidiyorum. Ama bir şey alın lan.
Kanka bu nasıl ortam amına koyayım ya her yeri.
Ben köydeyim. Amca bak.
E benim namı o ne oğlum?
Portal var ya, portal aldı. Portal ama da şey işte.
Ah!
Onu
Köye geliyor, köye geliyor.
hemen bunları aldım da.
Obsidyeni bu almış kanka, ben kendim aldım sandım onu ya.
Hayır. Oğlum acayip gerildim. <laughs> Acayip gerildim.
Demirci yok mu?
Beyler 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 beyler. Tamam onu buluruz biz, onu buluruz. Şey yapın. Bu köy niye bu kadar <laughs> küçük kanka?
Harbiden oğlum. Yani gelin şu şeyi öldürelim, golemi öldürek.
Bu köyün devamı nerede?
Golemi öldürmemiz lazım.
Aynen golemi öldürelim de şey yapsanıza dur. O bende, o bende.
Kendime vurayım bir yandan.
<laughs> Hayır hayır, beni siker.
Ama bir dakika, benim kaydın şey ekranını almıyor, çok iyi ya.
Ne oldu lan?
Ne oluyor oğlum?
O ne oluyor?
Lan Fuzzy
<laughs>
Köyde ne yapıyor?
geldi oğlum.
Lan geldi geldi.
Aa, sen şey al, tam golemi öldüreceğiz ben bunu.
Öldür yap, sen öldür. Öldürür beni bu. Sefa vur.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Lan kılıcı var. Öldür öldür. İtemleri alacak, beni kovalıyor.
Ah. Sefa öldür şunu artık. Amına koyayım Sefa. Ah canım yok.
Ay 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 öldür.
Ah çok iyi.
Sefa <laughs> öldüreceksin artık.
Öl git lan.
3 canım var.
Lan bana vuruyor.
Burada burada burada.
Oğlum bana geliyor. Öldür şunu.
Nasıl ya, gelmiyor kanka, ne bileyim.
Tamam çok uzağa kaçma da fokusu kaymasın. Bana vurur. Aha. Güzel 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 güzel.
Tamam.
Gidiyorum ben, gidiyorum ben.
Yaptım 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 crafting table.
Ben de yaptım.
Ha şey diyorum lan yanımdakine yapmasın diye. Domuz var arkanda. Onu öldür.
Ama yedim yedim, canımız olsun kanka.
Aa burada odun kırmış. Odun kırmış burada.
Oradan şey yaptı işte oğlum. Kılıç yaptı.
Aa!
Ne oluyor amına?
Yakın oğlum bu, yakında Ne?
Tamam ben koyunları falan. Sen yap. Ben de crafting koydum. Ha sen de varmış amına koyayım.
Koydum ben de.
Fırını aldım, fırını yaptım.
O çok demir var lan.
Aşağıda da var.
Oğlum pink girdi bak.
Bende niye mouse gözükmüyor ya? Kerem sen biliyor musun lan? Mouse ne?
Nerede öldürmek lazım.
Bir de odun lazım. Odun var mı?
Oo, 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 ne var burada? Gel gel. Bak.
Ananı satayım.
Anladın mı? Anladın mı? Oo, biz var ya bunu öldürdük kanka.
Ha. Ha ben yukarı çıkıyorum, şey alacağım. Odun alacağım. Sefa nerede amına koyayım?
Enderman var.
Sefa yaşıyor mu?
Yaşıyor mu?
Sefa kanka keşke gelseydin buraya.
Bir tane şey mi?
Oğlum neler var? Sefa ne var biliyor musun kanka? Bu raylı yer var ya mağarada.
He, orayı mı buldun?
He.
İyi.
Enderman falan var ama ölmek istemiyorum. Çalışmıyormuş.
Mal mısın? <laughs> Burası da boş.
Ahem. Ahem.
Amına kodumun Kerem'i gelsene be. Oo.
Ahem. Ahem. Ahem.
Sikeceğim.
Onur seni ananı sikerim kanka.
Abi X-ray açtıysam var ya.
O burada sen X-ray
Açmadım Allah bela. Allah.
Allah.
Öyle mi olmuş?
yaptın değil mi kanka?
<laughs> Yo.
Yaptın lan.
Yunus buldum. Yunus'la gidiyorum.
Bak bakalım arkamda kim var.
Kim var arkamda?
Gördün mü?
Kilimci. Kilimci varmış kanka.
O Yunusları gördün değil mi kanka? Orada Yunusların yanındayım ben işte. Aha. Ahtapotları gördün mü? Ahtapotları. Ahtapot, ahtapot.
Oğlum sudayım. Sence ahtapot görmeme ihtimalim var mı?
Aynen aynen.
Kendime yaktım, hayırlı olsun.
Ben gidiyorum.
Sen o zaman bu taştan dağı da görmüşsündür kanka.
Benim ekranım mı açık?
Evet.
Ya değil.
<laughs> Ben baktım mı amına koyayım?
Oğlum Fuzzy geldim diyorum. Seni görüyorum.
Neredesin?
Seni görüyorum.
Suda shift basıyor Fuzzy.
Buradaki lavlar daha yeni akmaya başladı.
Aa, kim var orada? Aa, Kerem.
Neredesin lan? Lan gördüm.
Gel lan.
Gel sen bakayım buraya gel.
Sen gel lan. Sıçtım lan.
Şöyle nasıl ölüyordum az kalsın. Bu ses ne kanka amına?
Ne ölüyor kanka? Evi yıkıldı, duydunuz mu onu?
<laughs> Deprem oldu galiba biraz şimdi. Ya hayır ananı.
Ay Kerem, ne yapıyorsun sen ya?
Sen ya.
Oh! <laughs> Oyun bitti.
<laughs> Nasıl oğlum?
<laughs> Video bitti.
Nasıl?
<laughs>
Ve işte evet, kaybettin. 3 kişi kovaladı ama seni öldüren sadece bir kişi oldu. Diğer ikisi mi? Boşuna koşmuş, tam bir fitness programı. Ve sen! Evet, sen. Yine kaybettin. Ama merak etme. Manhunt 2 geliyor. Belki o zaman daha dikkatli olursun ya da daha da çok rezil olursun. Kim bilir.